Uçuş. Her zaman.
En son Kore'ydi.
Kore, hala Kore ama.
Amca.
Sağ olun. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Sağ ol kızım. Hoş geldin. Kızım hoş geldin. Sefalar getirdin.
Ay, hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Sağ ol.
Cafer amcam hoş geldin.
Sağ ol.
Sağ ol.
Hoş geldin. Şimdi <clears throat> ben <clears throat> Kıbrıs gazetesiyim ayrıca. <clears throat> Devamlı gidiyorum oraya satış yapmaya. Beni personel tanıyor. Tanıyor ya, gıcıklığına yapıyor yani. Mahsustan. Neyse, bizim içimde hafif şeyler var işte. O saçma birikintiler filan savaştan kalma. Onlar bazen takılıyor iki sene. Oğlum diyorum yapma etme. Şey takıntı içimde şey var. O ötüyor. Yine geç. Yine geç. 3-5 derken ya ne anlamıyorsunuz laftan dedim.
Çok ya.
Daldım iki saatin içine. Ondan sonra bağırıyorlar. Amca amca yapma. Neyse. Albayın haberi oldu. Havalanı irtibat subayı. Bizim emniyet müdürünün. Albay dalga geçiyor emniyet müdürüyle. Senin polisin yine delirdi. Ya dedi dalga geçmeyi bırak filan. Neyse. Emniyet müdürü geldi, Ercan Çakmak'tı. Ne yaptın? Dedim sayın müdürüm böyle böyle. Git ulan dedi, gözüm görmesin. Neyse öyle oldu işte. O olay.
Seni bayağı karakola götürdüler ha orada.
Yok, yok.
Nasıl başladın bu işe?
Emekli olduktan sonra eşim dostum hep İstanbul'da olduğu için mecburen yerleştim İstanbul'a. Geldim. Neyse, öyle boşta iş arıyorum derken bir eve bir girdim, baktım hanım ağlıyor. Hayırdır dedim. Dedi komşu patates yapmış, onun kokusu çocuğa vurdu, vermediler. Ona, neyse benim baldızım ağa hanımıdır, zengindir. Onun haberi oldu. Biraz kızdı, bağırdı tabii. Para gönderdi. İhtiyaçları şey ettik derken vardım Bayrampaşa'ya. Bir Adıyaman'ın Muzaffer abi var. Abi dedim böyle böyle ne yapayım? Dedi çorap versem satabilir misin? Bilmiyorum dedim. Neyse verdi, o gün bir başladım. Derken birkaç gün karakolları filan dolaştım. Havalanına gittim. Orada hostesin biri amca dedi, bize çorap getirir misin? Dedim getiririm kızım. Şey etti, penti çorabı gösterdi bundan. Tamam dedim. Aldım o çorabı derken erkek çorabı filan da aldım pilotlara. Öyle başlaş o başlaş. Ondan sonra havalanı şey olana kadar, kapanana kadar o işi yapmaya devam ettim.
Bugün ne hissediyorsun Cafer amca? Geldi ekipler.
Çok mutlu bir günüm var. Çok mutlu oldum. Çok güzel oldu. En azından arkadaşlarımı gördüm. Eskileri yad ettik.
İlk Instagram üzerinden, sosyal medya hesabından bir yardım çağrısını duyduk. Cafer amcamızın videosunu gördük. Hem bize selam gönderiyordu hem de yardıma ihtiyacı olduğunu duyduk. Oradaki bir hastanede tedavi görüyormuş. Ama daha ciddi bir tedavi süreci gerektiği için biz de harekete geçtik ve bir yardım kampanyası başlattık.
Cafer amcayı buraya getirmek için neler yaptınız?
Cafer amcanın buraya gelmesi için önce bir ambulansın tutulması gerekiyordu. Onunla ilgili bazı bağlantılar kurmaya çalıştık ama sonra olay zaten Sağlık Bakanlığı'nın devreye girmesiyle kendiliğinden çözülmüş oldu. Ondan sonra buraya geldiğinde bir eve onu yerleştirmemiz gerekiyordu. Biz de bu süreçte devreye girdik ve mobilya eksiklerini öğrenerek bir ev tutmayı amaçladık. Sonrasında da bunu hızlı bir şekilde 2 gün içinde gerçekleştirdik. Bir günümüz zaten kampanyamızda para toplamayla sürdü. İkinci günde ev tutmasıyla uğraştık. Pendik'te hastanesine yakın bir lokasyonda evini tuttuk. Mobilyalarının siparişini verdik. O da Cafer amca da yanımıza gelene kadar zaten bütün hazırlıklarımızı tamamlayıp eşyalarını yerleştirdik.
Peki bu durumla ilgili hislerin neler?
Hislerimiz çok güzel. Zaten hayatımıza dokunan Cafer amcamız her daim yanımızdaydı. Bütün uçuşlara giderken bizi güzel uğurluyordu. Kadın erkek fark etmeden bütün arkadaşlarımızın uçuşa moralli gitmesini sağlıyordu. Biz de ona bu vefayı geri gösterebildiysek ne mutlu. Amacımız buydu en başında, bunu amaçlıyorduk yani en başında. Duygulanıyoruz tabii ki. Bu süreç bizi çok duygulandırdı açıkçası. Sonunda vardığımız süreç güzel. İnşallah tedavisi de daha güzel olup daha güzel sonuçlarla bütün arkadaşlarımızla birlikte bunu inşallah güzel bir şekilde kutlayacağız.
2014'te işe başladığım günden beri Atatürk Havalimanı'na gidip gelirken her gün şu uğurlardı bizi. İhtiyacım olan çorapları alırken de ben 2 tane istiyorsam o kendisi gönlü bol. 5 tane, 10 tane. İçinden gönlünden geldiği kadar hep böyle eli boldu sağ olsun. Her gün bizi uğurlar, her gün karşılardı.
Cafer amca bizi her uçuşa giderken emniyetle ve türbülanssız uçuşlar diyerek motivasyonuyla gönderirdi. Şimdi biz de burada ona motivasyon ve moral olmak için geldik. İyi uçuşlar papatyam derdi. Bir arkadaşımız da hatta şey demişti, şimdi Cafer amca ektiği papatyaları topluyor demişti. Biz de onun için buradayız. Kendisini de çok seviyoruz. Bize her zaman moral oldu. Umarız ona da sağlıklı ve motivasyonlu bir gelecek sağlarız. Minicik bir katkımız olur.
Ya vardım piyasaya. Şimdi para da yok. Ya insan ya
İş işten tabii biraz içiyor.
Çok içiyordun demek ki oradayken.
Orada ama yani dururken git gel.
Kaç saat duruyordun ki sen orada günde?
8 saat, 10 saat.
Evet.
Sabah geliyordun, akşama kadar duruyordun orada.
Nasıl başladı bu hikaye ya? Ben onu çok merak ettim.
Evet.
Nereden aklına geldi?
Ben otobüs duraklarının oradaydım ben de işte.
He biliyorum.
Orada oturdum ben de. Orada doğdum hatta yani.
He.
Bayağı komşuymuşuz aslında. Yok şimdi.
Evet.
Bir de geldiler direkt gittiler, yemek yiyelim falan dedik.
Uçakla niye olmuyormuş ya? Ben onu şaşırdım.
Doktor uçamaz demiş basınçtan dolayı.
Ha, ciğer.
Dayanamıyordum. Kendimi zor atıyordum cihazın başına. Hemen başlıyordum ağzıma şey etmeye. Şimdi şükür Allah'a.
Ya psikolojik biraz da.
Şimdi kullanıyor musun hiçbir cihazı, aleti?
Yok. Oğlum hastaneye götürüyor, getiriyor. Rahatça gidip geliyorum.
Bir de güvende hissediyorsundur şimdi çocuk da yanında.
Sıra vermiyor konuşmaya.
Ya içinde kalanları.
Üzülüyordum diyor. Küçükken dalga geçiyorlarmış yani konuşmuyor diye.
Milletin içinde çıkarıyorum, utanıyordum. Millet dalga geçiyordu. Dilsiz, dilsiz. Utanıyorum, bir şey diyemiyorum.
Beni tuzağa kurup kendisi de bir şey
Tabii tutulma İsmail abi.
Bunları şişmiyorsa yedi şeker hastalığı.
Ver ata, şeker atayım da.
Yürüyüşe, hava almaya falan ise böyle bir açık hava falan.
Burası site güzelmiş ya.
Evet, aşağıda gezdirsen de yeter ona.
Aynen. Bir de yürüme alanı da büyük.
Değil mi?
Değil mi?
Büyük ihtimal babama da öyle olacak.
Ben diyetteyim. Ali Can'ı çağırın. Çekim başladı ya. Çekim bitti deyin kaçtı.
İlaçlar işte veriyorlar. Sonra bir yıkama suyu takıyorlar vücudu ama sonra bol su içmesi gerekiyor. O ilaçlar temizlenmesi için.
İçiyor mu şimdi?